Ergenekon davasının esastan bozulmasını talep etti. Başsavcılığın e, tebliğnamesini de incelenmesi için Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'ne gönderdiği öğrenildi. Bu ne demek, ne anlama geliyor? Avukat Zeynep Küçük'le konuşacağız. Hoş geldiniz. Ne demek bu? Esastan bozdu Yargıtay Ergenekon davasını.
Yargıtay esastan bozmadı. Şimdi dosya temyiz e, esastan bozulmak üzere savcılık tebliğname hazırladı.
Başsavcılık.
Hı hı. Normalde dosya temyiz edildiği zaman ceza davalarında bu direkt savcılığa gidiyor, başsavcılığa gidiyor. Başsavcılık dosyayı mevcut durumuyla inceliyor ve bir görüş oluşturuyor. Bu oluşturduğu görüşe tebliğname diyoruz ve bu görüşüyle birlikte ilgili dairesine, görevli olan daireye gönderiyor hı hı.
Hı hı.
dosyayı. Hı hı. Savcılığın bağlayıcı nitelikte olmamakla beraber yönlendirici nitelikte bir e, görüşü bu dosyayla ilgili.
Görüş.
Şimdi bizde de aslında tabii çok gecikti. Hani o,
Evet, onu soracaktım. Hani biraz gecikmedi mi diyecektim.
<laughs> çok, çok gecikti.
Çok gecikti mi?
Bunun nedeni de tabii dosyanın kapsamından ziyade Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ve Yargıtay'daki e, yapının direnciydi. Yani bu cemaatçi yapının orada çok ciddi bir hala direnci devam ediyordu. Hı hı. Onun için de dosyayı kilitlediler aslında. Mesela bu süreç içerisinde sanıkların hiçbirinin e, talepleri, e, yurt dışına çıkış yasaklarının kaldırılması veya diğer konulardaki talepleri hakkında hiçbir karar vermediler. Dosyayı evrak kayıttan bile çıkartmadılar. Yani dosyamızı, bizim dosyamızı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı şimdiye kadar e, değişiklikten önce evrak kayıtta bekletiyordu. Şimdi e, görüyoruz ki Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı dosyayı bir incelemeye tabi tutmuş ve ilgili dairesine, dosyanın görüşeceği on altıncı Ceza Dairesi'ne dosyayı bozulması yönünde görüş bildirmek suretiyle teslim etmiş.
Gö- göndermiş.
E, bunu anlıyoruz ama tabii haber şu anda çok yeni ve çok eksik o anlamda.
Evet.
E, tebliğnamenin içeriği e, çok önemli.
Yani hangi konularda, hangi noktalarda bozulmasını istiyor onu bilmiyoruz daha.
Hı. Onu bilmiyoruz. Henüz tebliğname şimdi bize gelecek. Taraflara bu tebliğ edilecek Yargıtay'ın, e, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın görüşü veya bir şekilde kamuoyuna yansıyacaktır bu. Onu inceledikten sonra aslında daha detaylı, e, üzerinde konuşabileceğimiz bilgiye sahip oluruz.
Konuşabiliriz. Ama en azından şunu konuşabiliriz. Esastan bozmak nedir mesela?
Esas dosyada şimdi usul ve esası biliyorsunuz birbirinden ayırıyoruz.
Evet.
Bu sadece hani yansıyan haber esastan bozma şeklinde olmakla beraber ben e, tahmin ediyorum ki yüksek olasılıkla böyledir.
Hı.
Usule ilişkin eksiklikleri de sıralamış. Usulü yani yargılamada izlenen biliyorsunuz kanunla öngörülmüş bir takım prosedürler, bir takım standartlar ve olması gereken bir takım usulü işlemler vardır yapılması gereken.
Evet.
E, İki ayaklıdır. Bir, usulü yöntemler yanlıştır. Bu durumda savcılık veya ilgili daire bu usulü işlemlerin tamamlanması için esasa ilişkin hüküm, yani verilen cezalar, nitelendirilmesi, suç vasfı, e, gibi hususlara girmeden usule ilişkin bir inceleme yapar.
Hı hı.
Bir de esas, yani verilen cezaların hakkaniyete, hukuka, kanunlara e, uyup uymadığı, suçun su- sübut edip etmediği, gerçekleşip gerçekleşmediği konusunda da dosyanın içine girip esasına bakar. Şimdi yansıyan haber esastan bozulma, yani burada suçun tanımlanması, burada bir suçun olup olmadığının tartışılması e, ve cezaların niteliği ve e, miktarı konusunda bir e, bozma varmış gibi görüyoruz. Ama ben e, yüksek ihtimal bunun hem usul ve hem esas olarak e, savcılık tarafından takdir edildiği kanaatindeyim. Basına yansıyan şekliyle esas, yani burada bir örgüt tartışması e, usulü geçin, zaten verilen cezalar konusunda da esasa gir ve incele, verilen cezalar e, yasaya, kanuna, e, suçun tanımına ve sanıkların hukuki durumuna uygun değil demiş savcılık.
Evet.
Boz bu dosyayı, bu kararı yok say demiş.
Hı. Peki bundan sonra ne olacak? Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'ne gönderdi. O inceleyecek.
Evet.
E, ne kadar bir süre beklememiz gerekiyor? Onu bilemiyor muyuz?
Onu bilemeyiz. Ee, yani Yargıtay on altıncı biliyorsunuz bu daireler tekrar yenileri kuruldu ve yeni bir iş bölümü yapıldı Yargıtay'da. Bir takım dairelerin işleri diğerlerine e, dağıtıldı. E, yeni görevlendirmeler yapıldı. on altıncı Ceza Dairesi de bu kapsamda e, yeni bir görevlendirme almış ve yeni ihdas edilmiş. Yani üyeleriyle falan yeniden oluşturulmuş bir daire.
Hı hı hı.
İş yükünü bilmiyoruz. Şu anda hani o, o konuda benim bir pratik bilgim yok, en azından benim yok.
Hı.
Onun için net bir cevap veremem. Şu aşamada veremem. Ee, ancak e, bundan sonrasının hızlıca gitmesi arzusundayım.
Hı. Evet.
Çünkü savcılık ayağında, yani temyizden itibaren neredeyse kararın çıkması beş Ağustos iki bin on üç olarak kabul edersek neredeyse iki yıl sürdü ve biz henüz yeni savcılık ayağını aşabilmiş durumdayız.
İki yıl oldu.
Şimdi on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi dosyayı alacak, e, savcılığın e, ilgili görüşünü de alacak, e, dosyayı önüne koyacak ve dosyayı öncelikli bir incelemeye tabi tutacak.
Hı
Dosya tabii çok kapsamlı bir dosya. Yani burada da hani neden gecikiyor demek konusunda da çok fazla hani e, haklı olmayabiliriz. Çünkü milyonlarca, iki kamyonla Yargıtay'a götürülmüş bir dosyadan bahsediyoruz. Milyonlarca sayfa evraktan bahsediyoruz.
hı. Hı hı.
Bunun incelemesi tabii ki uzun sürecektir. E, ilgili dairenin tetkik hakimleri tarafından bir ön incelemeye tabi tutulacak. Tetkik hakimleri de bir görüş oluşturacak daireye sunulmak üzere. E, duruşmalı yapılması konusunda hepimiz temyiz ettik zaten dosyayı. Biz Yargıtay'da do- dosyanın yeniden duruşmalı olarak görülmesini talep ettik.
Hı.
Çok sanıkların bildiğim kadarıyla tamamına yakını böyle bir talepte bulundu.
Yani bu e, yani Yargıtay eğer e, başsavcılığın görüşüne uyarsa ve bir bozma kararı verirse E, yeniden duruşmalı ama Yargıtay'da dur, duruşmalı.
Bozma kararını önce bir duruşmalı istediğimiz için Yargıtay on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi yeniden bir duruşma açacak. Aynı e, ve orada e, sanıkların savunmaları ve müdafileri tekrar konuya ilişkin savunmalarını sunacaklar, yazılı ve sözlü, e, ama sözlü esası olarak savunmalarını yapacaklar bütün sanıklar ve müdafileri.
Evet, onu değerlendirecek. Hı.
Bir duruşma yapılacak Yargıtay'da ve bir kanaat oluşturulacak.
Hı hı.
Bozma e, savcılık talebi doğrultusunda ve sanık müdafileri bizler de temyiz ettik.
Hı hı.
Aynı zamanda e, Ergenekon'un o adına savcı denen kürsü işgalcileri de temyiz etti <laughs> savcılar.
Hı hı.
E, onlar da temyiz etti dosyayı. Bu kapsamda yeniden dosyamız bizim Yargıtay'da yeniden yargılama ya konu edilecek, öyle söyleyeyim. Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nde dosyamız tekrar yargılama konusu edilecek. Duruşması açılacak ve bizler hepimiz orada hazır olacağız, savunmalarımızı yapacağız ve nihai karar bu duruşmadan sonra verilecek.
Yani e, tabii teknik konular olduğu için ben hani izleyicilerimiz de anlamıyordur. E, bozma kararı çıkarsa bu sözünü ettiğiniz duruşmalardan sonra ne olacak?
Mahkemesine iade. Yargıtay derse ki usul ve esas ki bozmaması gibi bir ihtimal yok yani.
Sonra ne olacak? Yok mu diyorsun?
Yani bir hukukçu kimliğiyle dosyayı önüne koyan herhangi bir hakimin bu dosyanın boz, hukuk, usulden ve esastan bozulmaması yönünde bir kanaat oluşturması mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
E, bu hususları, usuldeki eksiklikleri e, ve esasa ilişkin hususlarda Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi bir karar kuracak. Bu nihai karar değildir. Bu, bu yönde bozacak dosyayı ve yargılamayı yapan mahkemeye iade edecek.
İade. Yeniden yargılama olacak yani.
Yeniden evet, evet o hususlar gözü...
Tıpkı Balyoz'da olduğu gibi.
Tabii aynı, aynı süreç. Tabii yar, şey, Balyoz'da e, şu vardı, onanmıştı. E, e, yeniden yargılama başka bir metotla yar, şeye gitti.
Anayasa Mahkemesi dediğim. Hı.
Ama Yargıtay biliyorsunuz bir kısmını onadı, bozdu falan ama bir kısmını mahkemesine iade etti.
Evet.
Tekrar yargılama yapıldı. Burada da bizim dosyamızda da e, mahkemesine Yargıtay oluşturduğu kararla bulduğu usulü eksiklikler ve esasa ilişkin hatalı bulduğu yönleri karar altına alacak ve mahkemesine iade edecek. Yargılama yeniden e, yerel mahkeme dediğimiz şu anda İstanbul Çağlayan'daki dört Ağır Ceza Mahkemesi görevlendirilmiş durumda dosyayla ilgili olarak ataması on üçüncü Ağır Ceza'nın kapanmasından sonra bu şekilde yapıldı.
Hı hı.
dört Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılamanın yeni, yeniden bu çerçevede yapılması için bir karar oluşturacak ve dört Ağır Ceza tekrar yargılama yapacak.
Evet, yani biz Ergenekon'da yeniden yargılama göreceğiz.
Süreç uzun.
Süreç uzun. Son olarak şunu sormak istiyorum. Yargıtay'daki süreç evet çok uzun sürdü.
Daha başındayız bir de.
Ee, evet yani savcılık aynen öyle.
Yani sadece savcılık ayağı bu kadar uzun sürdü. <laughs>
Yani siz dosyanın zaten kilitlendiğini söylediniz oradaki yapı nedeniyle.
Evet.
Ne gibi mağduriyetlere yol açtı bu kadar sürenin geçmesi?
Şimdi bu insanlar
Hayır, baktığımız zaman insanlar şunu diyebilir. Yani serbestler, dışarıdalar.
ne olacak? Hayır, öyle değil.
Hı.
Şimdi bu insanlar bir, Hükümlü, yani bir yargılama neticesinde hüküm giymiş olarak görünüyorlar.
Hı hı.
Bu insanların kamu vicdanında hakları ve hukukları kendilerine iade edilmiş olmakla beraber hukuki anlamda hükümlü statüsünde bulunuyor. Yani işte e, hani kesinleşmemiş bir hüküm var haklarında ve bir takım mesela e, tedbirler var haklarında. Yurt dışına çıkış yasağı. Mesela biz iki yıldır kamu vicdanında tamamen aklanmış bu kişilerin e, bir takım kısıtlı, e, hukuken bir takım kısıtlı hallerinin ortadan kaldırılması için mücadele veriyoruz. Hem sanıklar hem avukatlar olarak. Yurt dışına çıkış, bu insanlar suçlu mu? Mesela yurt dışına çıkamıyorlar. Bunları Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından geçiremedik biz iki yıldır.
Hı hı.
Bu tip e, bir hukuki anlamda e, kısıtlı oldukları hususların hemen gündemden kaldırılması, yurt dışına çıkış yasaklarının kaldırılması gibi hususlarda Yargıtay'da on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne hemen başvuracağız. Geçici tedbirlerin, bu şekilde alınmış tedbirlerin kaldırılmasına için müracaat edeceğiz. Artı e, siz suçsuz olduğunuzdan yüzde yüz emin olduğunuz ve kamu vicdanında tamamen aklanmış olmanıza rağmen e, sistem içerisinde bakıldığında sabıka kaydınızda hakkınızda verilmiş terör örgütü kurmak, yönetmekten e, sabıka kaydınızı, adli sicilinizi çıkardığınızda hakkınızda bir hüküm kurulmuş görünüyor. Ve bu e, ciddi bir psikolojik anlamda da e, sosyal itibari anlamda da çok ciddi e, sorunlara neden oluyor.
Hı hı. Hı hı. İtibar.
Yani bu dosyanın e, bir an önce temizlenmesi lazım. Ve bu lekenin sürülen, on üç ağır ceza eliyle sürülen, sürülmeye yeltenilen diyeyim.
Hı hı.
Yani bu lekenin e, derhal bu insanların o, üzerinden silinmesi ve omuzlarından bu yükün kaldırılması gerekiyor. Ve bunun çok hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor.
Evet, çok teşekkürler Zeynep Küçük.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Ergenekon davasında önemli bir gelişme var dedik. Daha bilgiler çok net olmamasına rağmen, daha doğrusu ayrıntılı olmamasına rağmen Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Ergenekon davasında esastan bozma talep ettiğini belirtelim ve tebliğnameyi de temyiz incelemesi için Yargıtay on altı Ceza Dairesi'ne gönderdiğini e, vurgulayalım. Ayrıntılar düştükçe elbette aktaracağız. Şimdi başka gündem maddeleriyle haber masası sürüyor.